Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, bugün yine İsmailağa Aşevimizdeyiz. Bu sabah yine yemeklerimiz pişirildi. 10.000 kişilik her gün yemek çıkartıyoruz biliyorsunuz. Buradan İsmailağa olarak günlük 100 ayrı noktaya yemek gidiyor. 10.000 kişilik yemek burada pişiyor. En hijyen koşullarda paketleniyor, hazırlanıyor ve İsmailağa'nın çevresindeki medreselerin, efendim söyleyeyim, hafızlık kurslarının, Arapça kurslarının, tekamül kurslarının, medreselerin yemekleri buradan hazırlanıp gönderiliyor. Ayrıca yaşlıların, dulların, yetimlerin yemekleri buradan hazırlanıp gönderiliyor. Evinde yemek pişiremeyecek kadar yaşlı olan ihvanın evine yemek buradan hazırlanıp gönderiliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Resulullah Efendimiz soruyor sahabenin bir tanesi, Eyyül İslam'ı hayrun ya Resulallah, İslam'ın en hayırlısı hangisidir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Tut'imut ta'ame ve takra'us selame ala men arafte ve men lem ta'rif. Yemek yedirmendir ve tanıdığın tanımadığın herkese selam vermendir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İslam'ın en hayırlısı yemek yedirmektir. Bir aşevi kurmak, yürütmek arkadaşlar en zor işlerden bir tanesidir. Şimdi biz aşevi olarak, İsmailağa olarak 10.000 kişiye çıkarttık buranın kapasitesini. Yani full kapasite, %100 kapasiteyle şu anda çalışmaya devam ediyoruz. Bunun en önemli şeylerinden bir tanesi devamlılık. Aşevi dediğiniz şey süreklilikle olur. Biz bir medreseye sana ben yemek vereceğim dediği zaman o yemeğin, o medresenin yemeğini pişiren aşçısı vardı. Yemeğini taşıyan arabası vardı. Yemek için bu işleri düzenleyen personelleri vardı. Bir dünya bununla ilgili onun bir teşkilatı vardı. Sen ona ben senin yemeğini veriyorum deyince bütün o teşkilatı dağıttı, sana bağlandı. Sen şimdi bunu bir anda kesmen imkansız. Asgari bir sene sürer yeniden mesela 100 kişilik, 150 kişilik yemek çıkartan bir medresenin aşevini yeniden kurup aynı şekilde randımanlı bir şekilde orayı düzenli hale getirmek asgari neredeyse bir senesini alır. Sen şimdi habersiz onu kesemezsin. Dolayısıyla bu yardımlarda şunu demeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu yardımlarda en önemli olan şey devamlılıktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, Ehabbul a'mali ilallahi teala edvemuha ve inkalle. Allah indinde amellerin en hayırlısı, en devamlı olanıdır. Az bile olsa. Yani az bile yardım ediyorsanız, ne kadar yardım ediyorsanız onu yapmaya devam edelim. Şu anda görüyorsunuz kazanlar dolu, pilavlar pişiriliyor, kap kap dolduruluyor. En hijyenik koşullarda yerlerine ulaştırılmaya çalışılıyor. Tabii ki Kurban Bayramı gelmek üzere. Kurban Bayramı'nın o aşevleri için en önemli tarafı ne? Aşevinin en büyük masrafı olan et ihtiyacını kurban bayramlarında karşılıyoruz. Sizlerin kurbanlarınızı en efendim uygun koşullarda, İslam'a en uygun şekilde, fıkıh hocalarının nezaretinde gidip yerinden tespit ederek ilk önce tespit ediyoruz. Pazarlığını yapıyoruz, satın alıyoruz, getiriyoruz. Sonra ilana çıkıp herkese haber veriyoruz, kurban kesiyoruz biz diye. Ondan sonra ilandan sonra herkesin bağışlarını topluyoruz. O bağışların neticesinde o kurbanlar hocaların nezaretinde yine efendim söyleyeyim şeriat şartlarına, fıkıh şartlarına riayet ederek, usulüne riayet edilerek en güzel şekilde kesiliyor. O kesildikten sonra burada buzhanelerde saklanılıyor. Sene boyunca buradan yemek olarak Müslümanlara gönderiliyor. Buraya verilecek kurban iki şey sağlıyor. Birincisi, kurban ibadetinizi yerine getirmiş oluyorsunuz. İkincisi, aynı şekilde kurban ibadetiyle birlikte Allah'ın dinini desteklemiş oluyorsunuz. Çünkü bu aşevlerinin, buranın efendim söyleyeyim vazifesi sadece yemek yedirmek değil, herhangi birine yemek yedirmek de değil. Medresede okuyan bir talebeye, bir hocaya yemek yedirmek. Bu da bir cihadın bir parçası oluyor. Ayet-i kerimede Allah Teala Celle Celaluhu öyle buyuruyor. Ve la tenfuru, hepiniz birlikte savaşa çıkmayın diyor Allah Teala. Savaşa gittiğiniz zaman felevla nefera min kulli firkatin minhum daifetun liyetefakkahu fi'd-din. Savaşa bile gitseniz ardınızda bir taife bırakın ki onlar din hususunda tefakkuh etsinler, dini iyice öğrensinler. Siz geri döndüğünüzde size Allah'ın dinini anlatacak bir taife, bir kavim arkanızda bulunsun diyor. İşte bu da savaşın bir parçası olmuş oluyor. Çünkü savaş sadece bilekle değil, aynı zamanda yürekle yapılıyor. Şu andaki savaşların, zamanımızdaki savaşların propaganda savaşı olduğunu, bilinçle, bilgiyle yapılan bir savaş olduğunu herkes, yani az bir şey medyada olan, az bir şey elinde telefonu olan, az bir şey ekrana bakan herkes bunun farkında zaten. Şu andaki savaş böyle yapılıyor. İşte bugünkü o iman savaşının mücahitlerini, neferlerini, askerlerini yedirip, içirip, doyurmak da o savaşın bir parçası ve en önemli görevimiz. Çünkü yürekten iman sökülüp gittikten sonra o şahıs artık bizim değil. O savaşı biz kaybetmiş oluruz. O imanlar o yüreklerde kalsın diye, imanlı mücahit nesiller yetişsin ve onlar muhafaza edilsin diye bu medreseler olacak ve bu medreselerin karnı da buradan doyacak. İnşallah onlar da sizin yardım ve desteklerinize bağlıdır. Allah Celle Celaluhu yardım eden herkesten razı olsun. Yardımını devam ettiren herkesten razı olsun ve dünyevi uhrevi buraya yardım eden herkesin dünyevi uhrevi her muradını ihsan etsin. Yardım etmeyi dua edenlerden de Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.